Merhaba sevgili yaylar.
Selamlar sevgili yaylar, nasılsınız, iyi misiniz? Birinci Kuru Astroloji Haber Merkezi'nin aylık Astroloji Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan, sizlerleyiz. Şubat ayında neler var?
Evet sevgili yaylar, hareketli bir aya giriş yapıyorsunuz. Bu ay e, iletişim artabilir hayatınızda. Seyahatler daha fazla gündeme gelebilir. otuz Ocak'ta Kova burcunda yeni ay doğacak ve e, hemen e, ayın ilk haftası içerisinde bir seyahat gündeme gelebilir.
Seyahatler, yolculuklar, bunlar gündeme gelirken unutulmaması gereken bir şey var.
Hı hı.
otuz Ocak Kova Burcu yeni ayı bilhassa otuz Kasım'la sekiz Aralık arasındaki Yay burcunu çok fazlasıyla etkileyecek.
Hı hı.
Yay burcunun burada iki dekanatı da çok etkileniyor.
Hı hı.
Başta söylemekte fayda var. Bir de on beş yani, ee, Şubat'ta oluşacak olan Dolunay on üç Aralık'ta yirmi iki Aralık arasındaki Yay burcunu çok yoğun etkileyecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun anlamı seyahatler, yolculuklar, geziler, medya, radyo, televizyon bunlara çıkma veya bunlarla ilgili iletişimin çok fazlasıyla artması, kısa ve uzun seyahatler, çok kısa seyahatler, iki saat, iki buçuk saate kadar yapılacak olan seyahatler, uzun seyahatler, belki yurt dışı ile ilgili yapılacak planlar gibi konular.
Seyahatler. Hı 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 hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Yurt dışı ile ilgili konular, eğitimle ilgili kavramlar.
Eğitimle ilgili kavramlar, bir de hayat felsefesi ve hayat görüşüyle ilgili kavramları da çok ön plana çıkartacak.
Hı hı. Evet, evet.
Yay burcunun hayata bakış açısını, hayat ile ilgili kavramları, yaşama bakış açılarını çok geliştirecek bir döngü.
Hı hı. Hı hı.
Yalnızca şu unutulmamasın.
Hı hı.
Satürn on ikinci evden geçiyor. on Şubat günü, on dokuz Şubat günü hırsızlık, beklenmedik sorunlar, duygusal sıkıntılar, içe dönüklük, depresyon, depresyonla ilgili problemler.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında bazıları fiziklerine takabilirler. Kilolu muyum, şişman mıyım, güzel miyim, çirkin miyim?
Hı hı.
on ikinci ev arınmayı temsil eder.
Evet.
Hızlı davranışlara girmeyin.
Hı hı. Hı hı.
Sakin ve sükunet içinde davranın. Bu Merkür Retrosu olan bir ay olduğu için bu dönem arınmaya başlamak için de uygun değil.
Evet, evet. Evet.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor derim ben.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Sen ne dersin?
Evet, bence de eee, Güneş-Satürn karesi eee, biraz zorlayıcı olabilir ay ortasında. Eee, bunun yanı sıra eee, Yay burcunun gezegeni Jüpiter'in de ilginç pozisyonları var eee, bu ay. Eee, yeni ayda Jüpiter'in Plüton'la karşıt açıda olması, beş Şubat'ta Jüpiter'in Şiron'la üçgen açı yapacak olması.
O özel bir açıdır, kaderdir o.
Evet, evet, eee, o belki de bir sorunlarının çözümü için önemli bir fırsat çıkarabilir.
Bedensel bir sağlık sorunun çözümü, bir sihir aldırmak, göz kapağıyla ilgili küçük bir uygulama yaptırmak, gözde belli bir yaşa gelmiş olan katarakla ilgili sorunun çözülmesi, karmik bir bedensel sakatlığın düzelmesi için bir ameliyat olmak, bir böbrek taşı aldırmak, Gibi gibi olaylara sebebiyet verebilir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yay burcu bu etkilerle beraber hayata, yaşama bakış açılarını biraz daha geliştirebileceği bir döngüye sahiptir. Ee, bir şeyi unutmamak gerekiyor, gerçeği söylemek gerekirse. Arkadaşlar on beş Şubat önemlidir. Ne diyorsun oradaki dolunaya?
Evet, Aslan, Aslan dolunayı sevgili yaylar, e, dokuzuncu ev dolunayı olduğu için, e, o dolunayda belki yurt dışı ile ilgili bir konu sonuçlanacak, bir eğitim, yüksek öğrenimle ilgili bir kavram hayatınızda, e, başlayabilir. Hukukla ilgili işler varsa yasal bazı konular da bu dolunayda bazı sonuçlar ortaya çıkarabilir. E, bir kısım, e, yay burçları belki akrabalarla ilgili bazı gelişmeler yaşayacaklar. E, Hı hı.
Akraba, komşu, komşuluk ilişkileriyle ilgili etkilere sebebiyet verecektir.
Hı hı, hı hı. Evet.
Bu önemli. Yalnızca parasal harcamalara çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet, evet.
Lüks tüketime çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü unutulmaması gerekiyor. Satürn on ikinci evden Güneş Satürn karşıtlığı, Güneş Satürn karşıtlığının olduğu bölgelerde sorunlar maddi ve ekonomik olarak beklenmedik noktalarda olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yay burçları için hem çok olumlu hem biraz e, dikkat etmeleri gereken, dinginleşmeleri gereken bir döngü.
Evet. Evet.
Retrograde'ler ne yapar?
Retrograde'ler, e, yay burcu ilk başta aileyle ilgili konular, e, biraz öne çıkabilir. Ev içerisinde bazı elektronik a-, araçların bozulması, Balık burcundaki Merkür Retrosu, televizyon, fotoğraf makinesi ile ilgili sorunlar, kamera ile uğraşanlar varsa özellikle medya ve yayıncılıkla ilgili çalışan yay burçları, bunlarla ilgili sorunlar.
Evet, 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 evet.
Çünkü balıkta başlayıp kovaya geçecek, üçüncü evlerine geçecek. Yine iletişim araçları ile ilgili bazı sorunlar yay burçlarını daha fazla etkileyecek gibi görünüyor.
Hatta zorlayabilecek.
Evet, evet.
Hatta zorlayabilecek. Bunlara dikkat edelim. Evet sevgili Yay. E, Mart ayı çok önemli.
Hı hı.
Ama Mart ayından önce bir şey var. Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nde astrologlarımız Sayın Demet Baltacı sizler için günlük ve haftalık burç yorumları yapmakta. Günlük burç yorumlarını ve haftalık burç yorumlarını dikkatli bir şekilde dinleyerek de hayatımızı pek çok konuda doğru bir şekilde şekillendirebilir. Bilinç Okulu Nöbetçi Astroloji servisine başlaya, e, başvurarak doğum gününüze göre yükselen burcunuzu, Juno burcunuzu, hatta ay burcunuzu da rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Saygı ve sevgiyle kalın. Bye.
Hoşça kalın.